Son dakika haberi, yaz transfer dönemine yaptığı takviyelerle damga vuran Fenerbahçe'de gözler takımdan ayrılacak isimlere çevrildi. Kadrosuna iki stoper oyuncusu katan Sarı Lacivertlilerde Gustavo Henrique ayrılmak için gün sayıyor. Brezilyalı savunmacının menajeri transferi duyurdu. İşte detaylar. Diğer yandan gözler kadrodan ayrılacak isimlere çevrildi. İsmail Kartal'ın raporuna göre hareket eden yönetim kadrodaki isimlere gelen teklifleri değerlendiriyor. Takımdan ayrılacak isimler hakkında konuşan Ali Koç, elimizde de böyle oyuncularımız var, gerek Almanya'dan, gerek Avrupa'dan, gerek Amerika'dan, gerek de Orta Doğu'dan ilgi var, bu da bizi sevindiriyor. Almak kadar satmamız da lazım. Bu sene tahminim kırk beş ila elli milyon euro arasında satış yaparız. Bunu doğru kullanmamız gerekiyor. Yurt dışı kamp çalışmalarında kadrodan ayrılacak isimleri belirleyen İsmail Kartal, savunmadaki oyuncu fazlalığı düşürmek istiyor. Veda edecek isimlerin başında Brezilyalı stoper Gustavo Henrique geliyor. Geçen sezon Jorge Jesus tarafından transfer edilen ancak performansıyla hayal kırıklığı yaratan Gustavo Henrique, ayrılmak için gün sayıyor. Sambacı'nın menajeri de bunu doğruladı ve, Gustavo için bize danışan ve oyuncu ile ilgilendiklerini söyleyen bazı Avrupa ve Brezilya kulüpleri oldu. Göreceğiz, dedi. Gustavo geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi üç maçta görev aldı. otuz yaşındaki tecrübeli spor oyuncusu üç gol bir asistlik katkı sağladı. iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan Brezilyalı stoperin güncel piyasa değeri bir nokta sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.